Merhaba arkadaşlar, size Skibidi Toilet Saat Evreni bölümünü bugün sizlerle çıkıyoruz. Birazcık benim geç haberim oldu sonra. Neyse hadi başlayalım. Bütün 3 saat önce. Neyse. Bir de geçelim. Evet, bir kameramandan izliyoruz. Sesini kısım çok çıkmamış. Bir saniye. Skibidi Toilet'lerin bezine mi basmıştık? İkinci bez mi ne bu? Sıra. Olamaz. Sifonunu çekebilirsin bence. Lan. Al bakayım. Kim? Oo, tatlı sifonun. Yine a. Yine. Aha, yerden yere yaptı. Eziyor geçiyor. Artık öğrendiler bence kramp ettiğisin. Düzgün davranacaklar yani plan yaparlar. İşte. <clears throat> Sıkıntı olarak kramp öğrendiler için bence düzgün şey yapacaklar. Biz bilmiyoruz ama. <laughs> Dalga geçiyor bir de. <clears throat> Şunun buyuruyorum. <laughs> O tatlın kameraman. Lan. O yeni şey yapmışlar ama. Bir de arkadaş olsa bile. Ama bunlar gelişmiş. Gel gel. Bunlar yararlı değildi. Lan ne oluyor?
Amazon'un 11
Aslında bunlar yararlı değil ama. Bunlar yararlı değil. Yani <laughs> söyleyemedim ama işte anladınız işte böyle kolu falan kopmamış genelde. Baksana tatlısı kim tatlın işte <laughs> tatlın işte anladınız gelişmiş yani gelişti bir gözünü korsa göremez. Yani bana gelişsin bence. Tatlı kameramanla ara belki belli olmaz. Cinmen gerçek Cinmen gelince 3 kişi savaş olunca Cinmen orada Tatlı kameramanı falan saldırınca böyle bilmem ne olabilir. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere bye bye. Yakın abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bye bye.